Günaydın arkadaşlar, ben Murat. Gördüğünüz gibi yeni bir bölümde karşınızdayım arkadaşlar. Evet, okula geldim şu anda ve saat tam 6 arkadaşlar. Şimdi girelim şöyle. Zaten bugün arkadaşlar sabahçıyız. O yüzden 6.30'da başlıyor ders. Erken geldim biraz. Şöyle erken erken geldim, biraz sohbet edelim diye de bakalım şu arabalara falan arkadaşlar, kimler var kimler yok. Bir sokak yarışı falan olur belki. Ulan bu kapı kapanmıyor, bir dakika kapatalım şuradan kapıyı. Ya elimle çekemiyorum arkadaşlar. İtmek zorundayım. Tamam, ittim. Aa, arkadaşlar şuna bakın. Kırmızı Taycan. Mua, kızlar. Ondan sonra işte gaza bir bastım. Zaten elektrikli olduğu için hemen uçtum. Yani anlayacağınız F-16'yı bile geçerim ben bu arabayla. F-16'yı bile geçer mi arkadaşlar? Ne diyor ya? Tamam, Taycan'ın falan var da F-16'yı geçemezsin yani arkadaşlar. Şuna bakın. Vay vay vay. Oy. Of arkadaşlar, Taycan da güzelmiş yani. İyiymiş. Aa, merhaba kardeşim, ne haber? Kardeş mi? Sen kime kardeş diyorsun ha? Ben senin öğretmeninim artık. Beden öğretmeniyim. Hem size beden kazandıracağım fakat sonra işlemez. Senin bedenin yok gibi. Hocam mı? He. Ya hocam tamam ama bizde de var yani birkaç bir şey. Şimdi çıkarttırmayın ortaya. Şu an bir pamsız halimdeyim ama biz yaparsam görürsünüz. Ya tamam tamam, ağlama hadi ağlama. Hadi geç bakalım sınıfına. İlk dersimiz beden. Sen şu son sınıflardan mısın? Aynen hocam, ben şu son sınıflardanım. Evet, geçiyorum. Arkadaşlar vallahi ben bu adamı döverim ya. Çok sinir bozucu bir adam. Ben bunu bir güzel şey yaparım arkadaşlar. Şunu bir adam etmenin zamanı gelmiş. Hocam <laughs> yetmez mi artık ya? Arkadaşlar 50 tur attırıyor sabahtan beri bunu burada. Babam bile attırmadı bana böyle tur ya. Vallahi çok yoruldum. <sighs> Hadi bakalım son 49 50 ay of ay oh. Hocam yetmez mi ya? 50 tur attım. Ya bir daha öyle gördüğün herkese kardeşim kardeşim demeyeceksin, anladın mı Murat? Anladım hocam. Oh. Ben gidebilir miyim ya? Vallahi çok terledim, bir duş almam falan gerek. Tamam Murat, sen gidebilirsin. Bugünlük işimiz bitti. Bugün zaten başka ders yoktu. Bu başka sınıflar sınav oluyormuş. Siz üst sınıflar boş bırakılacaktı bugün. Seni şöyle bir güzel yürüyeyim dedim. Tamam mı? Bak ben bundan sonra beden hocanızım. Bir daha bana öyle kardeşim kardeşim diyerek giremezsin. Anladın mı? Anladım hocam. Tamam. Tamam, teşekkür ederim. Vallahi arkadaşlar ben bunu döverim. Ay dalağım şişti ya. Oh. Oh. Arkadaşlar vallahi bakın. Ay. Neyse arkadaşlar şöyle neyse koşamıyorum ya, gideceğim artık. Ben bunun arabasını çizeceğim arkadaşlar. Ben bunun arabasını çizeceğim. Vallahi bu beni çok sinir etti. Bakın bakın bana bakıyor, görüyor musunuz? Yapmış bir tane vücut. Oradan girmiş işte şeye. Ondan sonra geliyor bana burada, bana kardeşim kardeşim diyemezsin, ben senin öğretmeninim falan, bana yardır yapma falan diyor. Arkadaşlar bunu ezerler.
Bunu ezer ezer bitirirler. Vallahi bakın bu Taycan'ın Maycan'ı var diye hava atıyor ama ben bunu çok rahat ezerim arkadaşlar. Bu benim Ferrari'mle tanışmamış. Şimdi arkadaşlar ben bununla yarış yapmam. Benim öğretmenim yarış yapmak yakışmaz. Ben bunun arabasını dızlarım. Vallahi bir güzel dızlayacağım arkadaşlar. Şimdi aklıma bir şey geldi. Hemen gideceğim eve, ilk önce bir duş almam gerek. Sonra okul çıkışına doğru arkadaşlar tekrar geleceğim ve bu adamı ben takip edeceğim. Evini bulacağım arkadaşlar. Vallahi evini bulacağım. Hadi bakalım gidelim ilk önce hemen hızlıca eve. Şöyle 300 basar mıyız bu yolda? Basarız. 300 basarak arkadaşlar eve gitmem lazım hemen. Allah'tan yollar boş arkadaşlar bu sıralar. Buradaki yollar bayağı boş. Ben de rahat rahat geziyorum burada. Geziyorum arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Görmediniz, görmediniz. Hiçbir şey yok orada. Tamam, rahat rahat geziyorum ben de buralarda. O yüzden hiçbir sıkıntım olmuyor. Vay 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 vay. Nasıl uçuyor be? Allah. Tamam tamam, topladık topladık. Güzel. Güzel arkadaşlar, topladık, tamam. Hadi bakalım gidelim şu bir duş alalım, sonra tekrar geri gelelim. Hadi bakalım arkadaşlar, saat tam 8 6 oldu. Hala bekliyorum, çıkacak. Okul şimdi 18.10'da biter. Bu birazdan çıkar. Kızlar görüşürüz bakalım. Vay. Akşam oldu, ben de gideyim vallahi. Çok güzel sohbet ettik. Taycan'ıma bineyim de şöyle bir uçayım uçayım. Şu Taycan da ses çıkarmıyor ama hadi bakalım. Of of, şu Murat'ı da uyuz oldum. O çocuğu da bugün tenhada yakalayıp döveceğim ama arkadan vuracağım ki fark etmesin. Ha. Şöyle hiç ses çıkmıyor ama acayip uçuyor. Bakın bakın şimdi. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Hoppa. Gördüğünüz gibi hemen 150'yi görüyor. Arkadaşlar çıktı çıktı, vallahi çıktı. Bir dakika, bizim bunu takip etmemiz lazım. Şöyle uzaktan duralım ki takip edelim. Arkadaşlar çıktı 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 çıktı, bir dakika. Aha. Şöyle dönelim bir. Vallahi ben onu yakalayacağım arkadaşlar. Vallahi yakalayacağım. Ben onu bu sefer döveceğim. Eyvah eyvah eyvah. Dur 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 dur. Oy, kaza yaptı. O nasıl araba sürüyor lan? Bir dakika gidelim bir tek. Eyvah, ben de tampon düşürdüm arkadaşlar. Çok büyük zarara girdik bakalım. Neyse. Neyse şuraya geçmemiz lazım en hızlıca. Dur dur. Çok da yakınına gitmeyelim ama uzaktan uzaktan takip edelim arkadaşlar. Şöyle biraz da içeriden bakalım size. Şöyle bir geçelim mi ona? Ne dersiniz? Yok yok, geçmeyeyim şimdi. Şöyle arkadaşlar. Şöyle vallahi gidiyor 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 gidiyor. Aha. Bakayım. Öğrendim arkadaşlar, öğrendim. Öğrendim. Vallahi öğrendim bu sefer. O işi bitti arkadaşlar. Artık o benim hocam. Hocam dediğim Ferhat arkadaşlar. Ferhat. Ferhat'ın işi bitti. O Ferhat'ı arkadaşlar bitireceğim ben şimdi. İlk önce gideceğim, şu arabayı bırakayım garaja. Sonra geleceğim, arabasını kaçıracağım. Oy, gördünüz mü dönüşü? Ya bakın işte arkadaşlar, bunları sadece ben yapabiliyorum. Benim gibi ultra güzel sürenler yapabiliyor arkadaşlar.
Şuradan geçeceğim sanmıştım. Şuradaymış giriş, tamam. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bir bırakalım. Tamponu düşürdük arabanın. Tamponu da almayı unuttum arabaya yetiştim ama diye ama neyse hiçbir şey olmaz. Tamponu da yaptırırız arkadaşlar. Tampon sonuçta ne olabilir ki? Ben hemen gideyim şunu bırakayım. Ondan sonra oraya doğru çıkayım arkadaşlar. Bisikletim var yani, bisikletimle gideceğim. Bisikletimle gidip o arabayı kaçıracağım bu gece arkadaşlar. Şöyle. Bizim ev burası, tamam. Şöyle çekelim arkadaşlar. Hadi bakalım bisiklet çıkarayım gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük bir seramik pistolle bir tane bıçak aldım. Lazım olur diye. Belki ne olur ne olmaz arkadaşlar, lazım olabilir. O yüzden biz hızlıca gidelim şöyle. Git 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 git. Şimdi arkadaşlar onun evine doğru yola çıktım. Birazdan varırım herhalde. 10 dakikaya orada olurum arkadaşlar. Zaten yakın arkadaşlar, fazla uzak değil. Ben hemen oraya giderim. Şimdi oraya gidince arkadaşlar görüşürüz. Ha arkadaşlar bu arada geliyor. Ondan sonra sen birader hayırdır falan yapıyor bana. Ondan sonra bana kardeşim demeyeceksin, öğretmenim diyeceksin falan, gereksiz triplere giriyor. Ondan sonra diyor ki işte gel şurada 50 tur atacaksın falan diyor. Ben diyorum hocam yok ben atamam yani diyorum diyor. Ondan sonra 50 tur atacaksın, atmazsan senin sözlüğüne 0 veririm falan diyor arkadaşlar. Beni tehdit etmeye kalkıyor yani. Ben de şimdi hocanın şeyi bozulmasın diye. Ha aynen arkadaşlar, kalabalıkta yapılan hatanın tenhada affı olmazmış arkadaşlar. Şimdi o hatayı düzelteceğiz biz, şöyle birkaç kırpacağız, düzelteceğiz. Şimdi onun evi neredeydi? 1, 2, 3. sokaktan girdik arkadaşlar. Şöyle gelelim. Aynen. Hadi bakalım. Aa biraz daha aşağıdaymış. Tamam. Şu arkadaşlar saldım. Bisikletin kendisi gider biraz biraz. Şöyle bisikletimi de özlemişim bisiklet sürmeyi ya bu gece karanlıkta. Aa orada orada. Hadi bakalım arkadaşlar geldik. Şimdi ben şu bisikleti şuraya doğru bırakacağım. Ondan sonra alacağım o Taycan'ı. Bisikleti de gelir arkadaşlar, alırız. Zaten alınması da çok durumda değil. Böyle 100 dolarlık bir şey değil arkadaşlar. 50 dolarlık bir şey ya. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada bu Peugeot'un bisikleti değil. Ben bunu sonradan aldım, onu da söyleyeyim. Peugeot ve kendine bisiklet vermiştik ya. O bisiklet değil arkadaşlar. Bu farklı bir bisiklet. Şimdi gidelim şöyle. Kimse bizi gören falan var mı? Kamera var mı? Kamera yok arkadaşlar. Bu karanlıkta görebilen kameraya hayret ederim. Hadi bakalım şurada birileri var mı? Ben birilerini görüyor muyum? Yok, görmüyorum arkadaşlar. Gelebilecek durumda değil. Şu aşağıdan falan gelen biri var mı? Bakalım. Yok, karşıdan geçen biri var mı? Vallahi yok. Aha onlar arkadaşlar. Şu adam var. Neyse şu adam geçsin, bizi şurada bekleyelim arkadaşlar. Şöyle. Bekleyelim birazcık. Onlar geçince devam ederiz arkadaşlar. Hadi bakalım geçti mi? Yok, onlar buraya bakmıyorlar. Kimse bakmıyor buraya değil mi? O zaman arkadaşlar ben Allah Allah Allah, dur dur dur, arabanın üstüne çıktım. Şöyle Allah Allah. Tamam tamam tamam, kimse görmedi, kimse görmedi, kimse görmedi. Kimse görmedi. Kimse görmedi arkadaşlar. Şöyle. Lan niye bakıyor? Bir dakika arkadaşlar, bana baktı. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika, bana baktı, gördü. Vallahi gördü.
Nereye gitti lan bu? Kayboldu. Oha arkadaşlar adam kayboldu. Bir dakika bas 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 lan, adamın önünden geçtik. Bas. Bas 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 bas. Arkadaşlar 180 kaç mı? Ya oğlum 180 basıyor bu araba ya. Güzel değil. Neyse arkadaşlar şimdi ben bunu ustaya götüreceğim bir. Usta ne yapsın bunu biliyor musunuz? Usta bunun rengini falan değiştirsin. Bir de bir hafta bunda kalsın. Hadi bakalım girelim şöyle içeri. Girelim şöyle içeri doğru. Ha, usta da burada zaten. Usta merhaba, nasılsın ustam? Vay Murat'ım, gelir miydin sen buralara? Ha, bakayım yeni makine getirmişsin. Ha, kaça satıyor? Kaça alırım bunu bakayım ben. Yok usta, yok usta yok, bunu ben satmayacağım. Senden isteyeceğim şey şu, sen bunu birazcık modifiye edeceksin. Modifiye etmeyeceksin de rengini falan değiştirsen iyi olur ya. Bu kırmızı renk şimdi ben beğenmedim. Yani sen anladın ne demek istediğimi. Bu kırmızı renk yakışmadı bu arabaya. Sen bu arabaya böyle cillop gibi beyaz, süt beyazı yap. Ondan sonra ama bak beyaz olsun, boyadan beyaz olsun. Camlara bir film çek. Şu sol cam kırık. Kırık yani, kırık taş geldi, kırıldı. Sen onu camı yaptırırsın. Onun haricinde pek de bir şey yok usta. Sen bunu yaparsın. Yalnız usta benim eve gidecek arabam yok. Sen bana bir araba ayarlasana. Oho Murat'ım sana da hiçbir şey denmiyor ya. Neyse ne yapalım bakayım. Dışarıda bir tane araba var. Onu al sen, onu al. Tamam usta, sen benim dediklerimi yap, bir hafta sonra alırım ben senden arabayı. Arkadaşlar araba dışarıdaymış. Şimdi eve gitmek için ben buna yürüyerek gidemem çünkü çok uzakta, taksi falan da çağıramam. Aa bakayım, burada bir şey var. Bu ne? Aa, biraz eski ama neyse idare eder artık arkadaşlar. Şimdi şu Ferrari'nin tamponu falan da getireceğim buraya. Bildiğiniz gibi Ferrari'nin de arkadaşlar birkaç eksiği var. O yüzden onu da getiririm. Şimdi arkadaşlar gidelim şöyle arabayla. Ay, bu araba da iyiymiş aslında ha. Yani iyi değil ama iyi diyelim arkadaşlar biz buna. İdare eder. Şimdi bizi eve kadar götürür arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Murat çok güzel bir soygun yaptı. İlk işine karıştı arkadaşlar ve öğretmeninin arabasını kaçırdı. Bakalım bundan sonraki bölümlerde neler gelişecek. Murat'ın hocasıyla girdiği karmaşa arkadaşlar nasıl sonuçlanacak çok merak ediyoruz. Siz de merak ediyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız da çok sevinirim. 100.000 abone olduk. Sizin için ayrı bir teşekkür etmek istiyorum bunun için de. Ve ayrıca arkadaşlar 100.000 abone olduk. Çok güzel bir çekiliş var. Onun için beklemede kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. İsterseniz videoyu yavaştan kapatalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.